Selam. Disney Plus sonunda Türkiye pazarına giriş yaptı ve bunun açılışını Kaçış dizisiyle yapmayı tercih etti. Bugün hem Kaçış dizisinin yayınlanan ilk bölümünü hem de Disney Plus'ın ülkemize gelişi hakkında konuşuyoruz. Şimdi bir an önce videoya geçelim. Siz de bu sırada beğenip abone olmayı unutmayın. Ayrıca videoyu izleyenlerin %97'si kanala abone değil. Videoların devamı için desteklerinizi bekliyoruz. Henüz ilk bölümü yayınlanan Kaçış'ın konusuna geçmeden önce kadrosuna bakalım. Başrollerde Engin Akyürek ve İrem Helvacıoğlu yer alıyor. Dizinin hikayesi de Engin Akyürek'e ait. Onlara eşlik eden diğer isimler ise Levent Ülgen, Onur Bay, Fikret Kuşkan, Aras Aydın ve Deniz Baysal Yurtçu şeklinde. Kadroda henüz görmediğimiz isimler de yer alıyor. Konuya geldiğimizde ise savaş fotoğrafçısı olan Mehmet'in araştırma yapmak için bir Ezidi köyüne gitmesini ve onunla beraber farklı ülkelerden gelen bir grup gazetecinin radikal bir örgütün eline düşmesini anlatıyor. Onların ellerinden kaçmak için giriştikleri mücadeleyi izliyoruz yani. Dizinin sadece ilk bölümü yayınlandı ve muhtemelen haftalık olarak yayınlanmaya devam edecek. Dizi çok hızlı bir şekilde başladı. Konuya hakim olamadan sürekli olarak şehirden şehre bir koşuşturmanın içerisinde bulduk kendimizi. Geçtiğimiz yıllarda IŞİD adlı örgütün yaptığı gibi ona büyük referanslar veren bir örgütün yayınladığı videoyu ve bunun haberini kendisi yapmak isteyen Mehmet ve İlker'in yolculuğuyla devam ettik. İlk bölüm için aşırı iddialı bir giriş olduğunu düşünmüyoruz. Olayların ilerleyişinde dikkatimizi çeken bir şey yoktu ancak köye saldırı kısmı oldukça güzeldi. Köyde hayatta kalan tek kişinin Mehmet olması ve diğer üyelerin rehin alınması da gayet heyecanlıydı. Tüm olay bundan ibaret olduğundan dizi ilk bölümde bize çok fazla bir şey veremedi. Tek öğrendiğimiz Mehmet'in normalde çok yetenekli bir fotoğrafçıyken fark edilmemiş, birileri tarafından keşfedilmemiş olduğu. Zaten bu işe de sırf kendi haberini yapabilmek, fark edilebilmek için kalkışıyor. Genel görüntüleri oldukça güzel ve sanatsaldı. Zaten Orta Doğu temasının sarı filtresi kendini çok güzel belli ediyor dizide. Ancak saldırıyı uzaktan izleyen Mehmet'in lensine isabet eden kurşun gerçekten çok sahteydi. Gerçekleşmesi binde bire yakın bir olay sırf etkileyici bir sahne oluşturmak için gerçekleştirilmiş. Ayrıca cesetlerin altında saklandığı kısımda da tepesinde birileri olmasına rağmen kafasını çok rahat hareket ettirebiliyor olması bize çok geçmedi. Karakterin de kafayı bu kadar erken yemesi dizinin daha ilk bölümü olduğundan beklemediğimiz bir şeydi. Yaşadığı travmayı bize çok güzel yansıttılar. Ölümler, açlık, koskoca köyde yaşayan tek kişi kalmak derken Engin Akyürek bunlarla karaktere çok güzel hayat vermiş. Bölüm sonunda bazı şeylerin yolunda gitmesi ve örgüte sızmaya karar vermesiyle kılık değiştireceğini anlamıştık. Ancak öldü diye kuyuya bırakılan teröristin günler sonra oraya inen Mehmet'i boğazlaması beklenmedikti. Bizce böyle bir son yerine kılık değiştirmiş halde kuyudan çıkan Mehmet'i görseydik çok daha etkileyici olabilirdi. Çünkü aradan geçen uzun bir süre var, yani bize öyle verildi. İlerleyen bölümlerde olayların çok daha heyecanlı ve etkileyici olabileceğini düşünüyoruz. Henüz büyük isimlerin sadece bir kısmını gördük ve bunların dahası da var. Diziyi beğendik ama sadece bir bölümden tüm sezonu değerlendiremeyeceğimizden dolayı sadece bu bölüm üzerinden konuşuyoruz.
Ayrıca geçtiğimiz günlerde sezon finali veren Fox'un sevilen dizisi Mahkum'da Engin Akyürek, Kaçış dizisindeki Mehmet karakteriyle konuk oyuncu olarak yer aldı. Ve adliyede sadece gerçeğin haberini yapmak istiyorum derken gördük. Dizinin ilk bölümünde de hemen hemen bundan bahsediliyordu. Aynı evrende geçen iki dizide bağlantı kurulması durumu da hoşumuza gitti. Aynı şey Yakamoz ve Into the Night dizilerinde de yapılmıştı. Hazır söylemişken o iki dizinin incelemesine de yukarıdaki bağlantılardan ulaşabilirsiniz. Gelelim Disney Plus'a. Sürekli aktif olarak yepyeni dizi ve filmler üreten bir platform olduğundan Türkiye pazarına girmesinden dolayı çok mutluyuz. Ancak açılışı Kaçışla mı yapmalıydı, bu büyük bir soru işareti. Bildiğiniz gibi ilerleyen süreçte Recep İvedik'in dizisi de Disney'de yayınlanacak ve bize göre ülkemizde İvedik'le iddialı bir giriş yapılabilirdi. Ayrıca yine Recep İvedik 7 filmi de Disney Plus'ta yer alacak. En azından dizi daha uzun vadede hazır olacağından filme yönelebilirlerdi. Ayrıca ilerleyen süreçte Disney Plus'a gelecek olan Gri, Dünyayla Benim Aramda, Avcı ve yapım aşamasında olan diğer dizi filmleri de heyecanla bekliyoruz. Aras Bulut İynemli ve Emma Watson'ın Atatürk temalı dizisi, Bursa Bülbülü, Organize İşler, Ölümlü Dünya 2 ve Gürse Birsel'in yeni projesi de gelecek ve planlanan yapımlar arasında. Bunun dışında bazı televizyon dizilerine de yer vermiş olmaları bizi şaşırttı. Mucize Doktor, Sen Çal Kapımı ve Son Yaz dizileri de Disney Plus'ta yer alıyor. Biz daha önce çok fazla Disney yapımı inceledik. Marvel dizilerinin yanı sıra Türkiye pazarına resmi olarak ilk kez gelen Pam and Tommy ve Obi-Wan Kenobi gibi dizilerinin incelemeleri de kanalda yer alıyor. Disney kendi bünyesinde bulunan diğer platformların yapımlarına da yer veriyor. Pam and Tommy dizisi bunun güzel bir örneği. Siz ne düşünüyorsunuz? Hem Kaçış hem de Disney Plus hakkındaki yorumlarınızı bekliyoruz. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla bilgi almak için bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz.